Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kardeşimle yanımızda Zehra var. Zehra merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kardeşimle bütün sandıkları göstereceğiz size. Evet şimdi bağlandık.
Arkadaşlar biz parkuru yapmaya çalışacağız. Altın ayıyı almaya çalışacağız.
Evet ama onlar sonraki video değil mi Zehra?
Evet.
Şimdi gel abicim benimle. Burada bütün şeyleri toplayacağız. Neydi? Sandık. Burada bir tane sandık var. Buradaki sandık da neydi? Buradaki sandık bak, bakın arkadaşlar bu ne? Buradaki sandığın emojisi böyle. Onu da göstereyim. Neredeydi arkadaşlar onun emojisi? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o emoji çiçek veriyor. Onunla göstermiş oldum. Şimdi size Kar Vadisi'ne gidelim gel. Hatta şey gel. İlk önce Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Gel Zehra. Zehra neredesin? Gel Kar Vadisi'ne gel. Hemen toplayı ya, hemen topla. Yok hayır. Buradaki şeyi toplayalım. Yok, Kaplumbağa Köyü'ne gideceğiz. Oradaki sandıkları gösterelim. Sonra Kar Vadisi'ndeki sandıkları gösterelim. Ne diyorsun? Bence olur.
Abi şu altın ayıyı
Onu sonra biliyorum. Arkadaşlar ilk şimdi nasıl göstereyim.
Ben nereden
Arkadaşlar burada bir tane işte burada bir tane sandığımız var. İşte sandığımız da burada.
Arkadaşlar?
Arkadaşlar sandığımız burada. Bu da böyle bir şey. Onun da hareketi nerede? Arkadaşlar o da lol diyor yani gülüyor. Böyle. Bir şey.
Abi
Evet arkadaşlar bir de orada boss'un orada var. Şöyle.
şey yani.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bir de boss'un orada bir tane şey var.
Bak şimdi.
Bunu da hemen göstereyim.
Şöyle abi söyleyeyim mi?
Burada. Burada.
1, 2, 3, yellow, 8, 1, 2, 3, yellow, 8.
Evet. Orada da bu var. Neredeydi o? Bu. Pardon bu. Pardon. Orada arkadaşlar bu. Öyle yere bu. Evet arkadaşlar burada bir tane sandık var. Şimdi Kar Vadisi'ne pardon. Evet Kar Vadisi'ne gidelim. Kar Vadisi'ndeki sandıkları göstereyim. Değil mi Zehra?
Yani bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Evet, biz size göstereceğiz. Zehra'nın dediği doğru. Zehra reklama girmiş. Ben de o sırada kutu açalım. Böyle. Arkadaşlar hatta kostüm videosu da gelecek. Şöyle hiç merak etmeyin. Neredesin Zehra? Tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar bir kar vadisine şimdi gideceğiz. Zehra kar vadisine bakalım. Hadi Zehra seni bekliyoruz. Arkadaşlar bir dakika şimdi Zehra bekliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Kar Vadisi'ne geldik. Buradaki şeyleri göstereceğiz. Gel Zehra. İlk önce.
Yetişmesi bir daha yukarı.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bir tane sandığımız var. Buradaki sandıkta da yok bilmiyoruz. Evet arkadaşlar buradaki sandıkta da böyle kocaman böyle. Arkadaşlar hadi gelin şimdi şey gideceğiz. Köstebek şunu gideceğiz. Bunlar arkadaşlar tam burada. Burada bir tane sticker var. Bakın. Burada da penguen sticker var. Arkadaşlar geliyoruz. Şimdi ben bir... Ama arkadaşlar bu kapının açık olması lazım. Evet, gelin. Buradaki köstebek kişileri göstereyim. Hadi abi seni bekliyoruz. Evet. Şimdi. Evet, buradan böyle gidiyoruz.
Ben gördüm ya.
Evet.
Ya sen de istiyor musun bir de?
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Zehra aşağı inmiş. Ben de geldim. Arkadaşlar burada sandık var ama bu sandığı almak için buradaki kardan adamların hepsini öldürmemiz lazım. Hemen buradaki bulmacayı hemen hızlıca yapalım. Evet arkadaşlar. Bunu böyle yapacağız. Gidecek.
Arkadaşlar aslında burası köslemek güzel biliyorsanız değil mi?
Arkadaşlar. Video bitti.
Nasıl?
Bitti.
Çok az video çekmiş.
Zehra kendi oldu video.
Bir daha çekelim.
Olmuyor işte. Daha var daha. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam ediyoruz. Bunu almamız lazım buradan. Şimdi yıldız gelecek. Evet arkadaşlar, yıldızı alalım. İşte bu yıldız yapmak bayağı bir buraya yapmak gösteririm size. Sonra ne geliyormuş? Sonra galiba üçgen geliyor. Bakalım, evet, üçgen. Üçgeni alalım, buraya koyalım. Şimdi gelelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle aldım. Onun gelmesini bekliyorum. Evet, gel. Bunu bırakıyoruz arkadaşlar. Burada almadığımız başka bir şey var. Ha, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, burada bir tane sandık var. Bunu size göstereceğim. Evet. Bir dakika arkadaşlar, burada bir tane sandık var. Bu sandıkta çok güzel şeyler veriyor bize. Arkadaşlar, buradaki sandık bile kostüm veriyor. Öyle bir şey. Arkadaşlar şimdi buradan. Evet. Artık gidebiliriz.
Şemsiye mi duruyor?
Evet arkadaşlar, buradaki sandık da şunu gösteriyorum hemen diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne? Nasıl bir şey var? Evet, buradaki de bize böyle anahtar. Evet. Hadi gelin bakalım. Gel Zehra. Evet arkadaşlar, burada da var. Burada da bir tane bilmecemiz var. Bunu da göstereceğim. Evet. Ayrıca burada köstebek var. Bu köstebeği ilk önce sırtına atlamanız lazım. Sonra kafasına atlamanız lazım. Böyle açıyoruz. Evet. Evet. Şimdi burası böyle açılıyor. Buraya atlıyoruz. Buradan böyle. Buradan böyle atlıyoruz. Buradan böyle. Evet. Ama arkadaşlar buraya böyle tutunmamız lazım olacak.
Şöyle çıkmak biraz zor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ya bunu hızlı edeceğiz. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha bunun serisi gelecek. Altına almaya çalışacağız. Arkadaşlar, bu bölümün hepsini bitiremeyebiliriz değil mi Zehra? Evet. Arkadaşlar, Zehra biraz sıkıcı. Zehra şaka yaptı değil mi Zehra? Arkadaşlar, buradan böyle yürümeniz lazım yoksa geçemezsiniz. Ve önümüze bir tane sandık var. Onu gördünüz mü? O sandık işte her şeyi belirli. Oradaki sandıkta da kışlık kıyafetler var. Buradaki sandıkta da kışlık kıyafetler var. Evet Zehra, gel tatlım. Şimdi hemen buradan arkadaşlar böyle. Yani şu bebekleri öldürün buradaki. Yarasaları öldürün lütfen. O yarasaları öldürün. Evet arkadaşlar, buradan da böyle çıkacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, buradaki şeyi B'ye basıp al. Buradaki şeyi bunu alıp B'ye basıp alıyorsunuz. Bunu böyle B'ye basıp alıyorsunuz. Götürüyorsunuz. Bunu arkadaşlar buraya koyuyorsunuz. Sonra böyle ittiriyorsunuz. Evet, o şey kim kendi kendine gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ne var. Bunun içinden de kostüm çıkıyor. Hatta bakın arkadaşlar, kostüm. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Hatta Zehra'yla Kaplumbağa Köyü'nün orada bitirelim bu bölümü. Hemen Kaplumbağa Köyü'ne gidelim.